Arkadaşlar, bugün Barola modunu tanıtıyoruz. İlk olarak denemeleri açıyoruz tabii ki oyuna girerken. Ve eklentiler. Arkadaşlar. Bu modu yapan kişi benim tanıdığım modu daha güncelleme gelecek. Girelim. Ben burada durdurayım. Arkadaşlar. İlk başta kalpler gözüktü. Arkadaşlar modda toprağa eklemeyi unutmuş. Çimen. Galiba modda boyutlar da var. Geçsek bular mıyız ki boyutları? Arkadaşlar galiba biyom olarak arasak. Bir dakika. Modda bozuk kılıç diye bir şey var. Arkadaşlar ve E blok. Bu o kişi değilse dünyanın, evrenin sahibi demek ki. Ama hikayeyi anlatmayayım. Direkt Barola'nın kanalından izleyin diyebilirim. Arkadaşlar bu modda bozuk kılıç diye bir şey var. E blok. Spam Bobby 15. Bobby 1545 Codeman. Spam NPC. Bu kim? ODK Talk. Arkadaşlar mod daha. Hello Emre Aslan. Eyvah get Bobby 1545 E blok Universal will be controlled. Galiba hiç bilmiyorum. O etrafı da kırıyor. İletişim kutusu. Bunu direkt tümünü seç.
Aha. Arkadaşlar ben şimdi yapacağım ne dediğini. Buradan değil. Google çevre. Şimdi İngilizceyi Türkçe'ye çevireceksin. Aha. Arkadaşlar. Hey, merhaba Emre Aslan. Baba 1545 göz bloğu almalıyım yoksa bu evren dolar 07 tarafından kontrol edilecek. Bu evren Kodman değil miydi ya? Kontrol edilecek diyor. Bence Kodman yazacakmış. Dolar 07 yazmış. Ben onu bilmiyorum o kısmı. Bunu arkadaşlar kapalı bir yerde göstermeliyiz. Şurada göstereyim. Arkadaşlar tabii ki de gece görüşümüzü almazsak. Arkadaşlar gece görüşünü alıp geldim. Kodman aç diyor. Bunları arkadaşlar bence daha iyi yapacak ve uçmayı kapatmalı bence. Boba 1545 spam edebiliyoruz. Spamı daha iyidir. Peki ya. Bir bismillah de ya. Bismillahirrahmanirrahim de. Arkadaşlar. Bunu dünyanın en altında doğurmak lazım. Bunu dünya sınırında deneyelim. Evet, doğru ya, dünya sınırında bir şey koyulmaz. Arkadaşlar bakalım olacak mı? Şöyle kapatıp. Aa, gece gör. İçinden göz bloğu düşüyor galiba. Ve kesinlikle kapatmalı. Uçma özelliğini.
Arkadaşlar. Galiba 200 canı vardı Codeman'in. Evet, göz bloğunu düşürüyor. Arkadaşlar, bilmeyenler için göz bloğu şu anda bulunduğumuz evreni kontrol ettirdi bize. Bir başka evrenler de eklemişti galiba. Slash Hoca T Custom Biomed Custom Biomed. Arkadaşlar. Makul bir de mesafe içinde yok diyor. Arkadaşlar, galiba biyomun mesafesini, biyomun ne kadar bir chunk'ta bulunacağını eklemeyi unutmuş. Sonra arkadaşlar Bobby 1545 bize saldıracak. Netherite setimizi alayım. Arkadaşlar 1.20'de işte şeyler eklenecek diyorlardı, yenilikler. Sadece koklayıcı eklendi. Sniffer. Tavuk. Bunun canını da yükseltmeli. Arkadaşlar bence buradaki yaratıkların hepsinin uçmasını kapatmalı ve modda Turkish Minecraft Legends da olsa iyi olur. Arkadaşlar bu çok çok güçlü yapmış ya. Bize vurmuyor. Çok delireceğim. Patlaması <laughs> bozuk. Düzeltir inşallah diyeceğim. Başka bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar ne ya? Keşke trade falan olsaydı ya. Nasıl yani? Göz bloğunu kırıp geri alamıyor muyuz? Of. Beni zorlamaya başladı. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Hadi güle güle arkadaşlar. Bye. Benim seni ısırmamla karşılaşmadan önce abone ol, yorum at ve like at.